Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtı pıtı bir model hazırladım ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere hazırladığım modelin çimenini yeşil yaptım ve motiflerine de iki renk kullandım. Turuncu ile krem rengini seçtim. Ben modeli hazırlarken siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak isterseniz desenlerinden veya zemininden renklerini oluşturabilirsiniz. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara arkadaşlar. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz yirmi bir veya yirmi iki numaraya yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Elinizin sıklığı veya gevşekliğine bağlı. Onu da siz kendiniz ayarlayacaksınız. Ve tığlamayı da üç tane zincir çekerek oluşturdum. Şimdi sizinle birlikte yapımına geçeceğim. Hazırladığım modelinde böyle bir model. Bu arada modelimiz şu anda ütüsüz arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Ütülendikten sonra daha güzel duracaktır. Çıtı pıtı bir model. Ve başlarken ipimi sabitledim. Bir tane zinciri oluşturduktan sonra örümcek işlemiyle devam ettim arkadaşlar. Ayrıca ara boşluğuna da ben iki tane şöyle pırpır bıraktım. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Daha önce bir tane zinciri oluşturdum ve şimdi şu uzunlukta bir tane örümcek yaparak devam edeceğim. Tek ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra iki kez doluyorum ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Ve bir, iki, iki, iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Trabzanın hemen yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra altı tane daha sık iğne dolgusu yapacağım bu bölüme. İpsiz giriş yapıp çekip kapatacağım. Ve bir, iki, üç, dört, beş ve bu altı oldu. Hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve bununla ara boşluğuna yerleştirdiğim iki tane pırpırı yapmış oldum. Şimdi motifi yaptığım bölüme geçeceğim. Orada da aynı işlem arkadaşlar. Sadece yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturacağım. Yine aynı boyutta bir tane örümcek ve iki kez doladım. Sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum ve bir, iki, iki, iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi yedi tane zincir.
Ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra yine altı tane sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum. Ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Yine bir zincir ve bir tane örümcek, iki kez doladım. Aynı işlem arkadaşlar. Şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Motifi de çok kolay bir modelden oluşuyor. Bu kadar yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi motifine başlayacağım. Şöyle motif aşaması, pardon çimen aşaması bu kadar. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapacağım. İpimi öncelikle yuvaya bağlıyorum sık iğne işlemiyle. Şimdi yedi tane zincir ve yedi yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan yedi tane zincir, yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden yedi tane zincir, dört tane yedi tane zincirden oluşan pırpırı oluşturduktan sonra şimdi sekiz tane zincir oluşturuyorum ve sekiz modeli ters çevirdim. Hemen sıradaki pırpıra giriş yapıyorum. Tepesine sık iğne ile bağladım. Ara geçişte beş tane zincir, sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Ara geçişte beş tane zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. Ve şimdi modeli ön yüze aldım arkadaşlar. Hemen sıradaki beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Motifin son aşamasını anlatacağım. Ve bir, iki, üç zincir, iki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. iki kez doladım, giriş yaptım, ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım.
Ve üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra bir, iki ve üç zincir hemen yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Sıradaki yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile ardından üç zincir iki kez doladım ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Yine ard arda üç tane üçlü trabzan yaparak devam ediyorum. Ve üçüncü yuvada devam ediyorum. Yine üç tane üçlü trabzanı yaptıktan sonra üç tane zincir, yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi sekiz tane zincir oluşturmuştum arkadaşlar. O bölüme giriş yapacağım. Yine sık iğne işlemiyle buraya da aynı işlem. Önce üç tane zincir, ardından iki kez doladım ve yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Arda arda yine üç tane üçlü trabzan oluşturduktan sonra üç zincir yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra üç zincir ve çimeninde oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. üç tane zinciri sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra bir ve iki zincir. İpimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar. Bugünkü modelimizin çok hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar ve kolay bir model. Çıtı pıtı, kolay, hızlı ilerleyen bir model. Şunu da hemen tersten yakacağım. Tersten yakıp tersten ütülerseniz daha güzel sonuç alırsınız. Elimle de düzeltmek istiyorum. Modelimiz şu anda ütüsüz arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Tüm oya modellerinde olduğu gibi ütülendikten sonra tabiri caizse kalıp gibi duracaktır. Şunu da kesmem lazım. Evet arkadaşlar. Ben bu işi hobi olarak yapıyorum. Ve o nedenle de bu şekilde sizlere modelleri anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü modelimiz bu kadar. Tabii ütülenmediği için istediğim gibi durmuyor. Ütülendikten sonra tabiri caizse kalıp gibi duracaktır arkadaşlar. Tüm modellerde olduğu gibi modelimizin yapımı bu kadar. Şöyle elimle düzeltmek istiyorum.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.